Merhabalar dostlar, arkadaşlar 31 Temmuz 2024 tarihinde 18.42'de kamu aydınlatma platformuna seans kapandıktan sonra Borsa İstanbul AŞ BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Hisseye baktığımız zaman arkadaşlar son bir haftadır ciddi bir hareketlenme söz konusuydu, onu söyleyelim. Çok hızlı hareketler yapıyordu. Bu tabi ister istemez göze battı. Şimdi pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında diye arkadaşlar özet bilgimiz olarak geçiyor. Hemen okuyalım nedir ne değildir. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı VBTS kapsamında Atlas arkadaşlar bakın Atlas payları 1 Ağustos 2024 tarihli işlemlerden 29 Ağustos 2024 tarihli işlemlere kadar emir paketi tedbiriyle işlem görecektir. Şimdi emir paketi nelerden oluşuyor arkadaşlar? Piyasa emri ve piyasadan limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin, emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması, emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamalarını kapsıyor. Daha önce mevcut olan kredi işlem yasağı ve brüt takas da emir paket tedbirlerinin uygulandığı süre boyunca devam edecek diyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.